Merhaba, Kılavuz Hukuk Yapay Zeka Asistanı'nda birçok özellik bulunmaktadır. Bunlardan biri olan sözleşme oluşturma ve düzenleme konusunda bir örnek yapalım. Uygulamaya girelim. Şimdi ise yapay zekaya sor modülüne giriş yapalım. İlk komutu veriyorum. üç yıl süreli bir iş yeri kira sözleşmesi hazırla. Kiralanan kafe, restoran işletmesi olarak kullanılacaktır. Ruhsat, belediye izinleri ve faaliyete ilişkin yükümlülükler kiracıya ait olsun. Genel bir sözleşme oluşturdu. Şimdi biraz daha detaylı bir komut ile sözleşmeyi istediğim formata getirmeye çalışacağım. Komut şu şekilde. Sözleşmeyi aşağıdaki hususlara göre tekrardan oluştur. Kiraya verenin haklarını maksimum seviyede korusun ancak açıkça geçersiz veya emredici hükümlere aykırı olmasın. Özellikle şu hususları detaylandır. Erken tahliye, temerrüt ve ihtar şartları, tahliye taahhüdü ile ilişki, depozitonun iadesi. Sözleşme oluşturuldu. Yeni komutlar vererek ekleme çıkartma yapabiliriz veya bazı hususları daha detaylı ele almasını isteyebiliriz. Kısacası komutlarla istediğiniz değişiklikler yapabilirsiniz. Hazırladığınız sözleşmeyi P D F veya Word olarak indirebilirsiniz. Sözleşme oluşturma ve analiz ile birlikte birçok özelliğe sahip Kılavuz Hukuk Yapay Zeka Asistanı'nı hemen ücretsiz deneyin.